Herkese merhaba. Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği Bölümü öğrencisiyim. Bugün IoT dersimizin deneyini yapmaya çalışacağız. Konumuz mikro denetleyici yapısı üzerine dijital GPIO işlemlerini gerçekleştirme. Bu grup ödevi, grup arkadaşlarımız burada yazıyor. Dijital GPIO nedir? GPIO bir pini giriş, çıkış ve alternatif modlarda kullanabilmemizi sağlayan bir dahili çevre birimidir. LED ışık yayan diyottur. Diyot akımın yalnızca tek yönden geçmesini sağlayan iki bacaklı yarı iletken bir devre elemanıdır. Diyotlarda akımın geçişi anottan katoda doğruydu. Aynı durum LED'lerin geçişte geçerli. Tek fark LED'lerde iletim gerçekleştirildiğinde ışık yaymasıdır. Butonlar operatör kapsamında makinenin doğru şekilde komutları uygulamasına imkan tanıyan elektriksel tuşlar buton olarak bilinmektedir. Özellikle makinelerin kontrolü insan elinde olmasına fırsat sağlayan cihazlardır. Farklı renkler üzerinde değişik komutlar eşliğinde elektriksel butonlar insan ile makine arasındaki iletişimin doğru biçimde sağlanmasına fırsat vermektedir. Direnç. Direncin kelime anlamı bir şeye karşı gösterilen zorluktur. Devre elemanı olan direnç de devrede akıma karşı bir zorluk göstererek akım sınırlaması yapar. Elektrik enerjisi direnç üzerinde ısıya dönüşerek harcanır. Bu devreyi Tinkercad üzerinden yapmam gerekiyor. Butona basıp soldan sağa doğru basma sayıma göre sağa doğru ledler yanacak. Mesela iki kez bastım. İlk iki led yanacak. İki kez bastım. O son iki led sönecek. Bunu Tinkercad üzerinden görecek olursak devreyi bu şekilde yaptım. Arduino'muzun GND bağlantısını eksiye, bu SV bağlantısını artıya bağladım. Buradaki artımızı bir de bu tarafa getirdik. Çünkü board'umuz iki taraflı. Bu tarafa da elektrik getirmek açısından. Buralar benim analog pinlerim. Buralarda dijital pinlerim oluyor. Bu 2 numaralı pini arttırma butonuma, 3 numaralı pini azaltma butonuma bağladım. Devremdeki 4'ten 8'e kadar da sırasıyla 4, 5, 6, 7, 8'de ledlere bağlı. Çalıştırıp denediğim zaman başladı. Bir kere bastım, yandı. Sırasıyla yanıyor. 5 kez bastım, 5'i de yandı. Daha fazla yanınca da sorun çıkmayacak ama kodlarla ilgili onu da birazdan anlatacağım. Azaltırken de yine sondan sırayla sönerek bu şekilde oluyor. Kodlara bakacak olursak önce şu aşağıya göstereyim. Şöyle mesela sayaç azaltıldı. Sayaç değeri 2. Bundan sonra işte azaltma butonu aktif. Ben bastım, yani tuşa bastığım, basılı kaldığım sürece boyunca aktif. Elimi tuştan çektiğim zaman pasif. Bunu şöyle göstereyim. Şu an ledlerim sönük olması lazım. Şunu da şey yaparsam.
Şöyle biraz sola getireyim. Simülasyonu başlatayım. Sayacımın değeri 0. Basılı tuttum. Şu an basılı. Elimi çekmedim. Artış butonu aktif dedi. Bıraktım. Pasif oldu ve değer alındı. Değerimi bir aşağıya yazdı. Yine aynı şekilde bir daha bastım. Bıraktım. Değerim 2. Yine azaltmada da aynı şekilde basılı tutup bıraktığım zaman değerim aşağıda yazıyor. Devrem bu şekilde. Kodlarını açıklamam gerekirse define komutuyla up buton ve down buton olarak tanımladım. Artış butonum 3. pin. Yanlış olmasın bakayım. Pardon, artış butonum 3, azaltma butonum 2. Bunları burada tanımladım. 5 tane LED'im olduğu için dizi şeklinde 5 tane LED tanımladım. 4'ten 8'e kadar. Çünkü ilk 4'e bağlı, sonra en sonunda 8'e bağlı olduğu için. Sayacı byte türünde yazdım çünkü tek hane. Bu byte türünde olması gerekiyor. Bu az önce anlattığım gibi basılı kaldığı süre ve basıp LED'lerin artması için buton kontrol metodum var. Aynı şekilde bunun buradan alacağı sinyale göre LED'lerin yanması için de LED kontrol metodum var. Setup bir kere çalışacak olan bizim Arduino kodlarımız. Serial Begin içinde 115.200 kodu. Bu Arduino'nun haberleşme kanalı. Burada ekrana yazmamız için gerekli komut. Burada input ve output komutları var. Pin mode işte buradaki pinler. Buradaki pinlerin up butonu, down butona göre input ve output şekilleri çıktı olarak gelecek. Bunu for döngüsüyle yaptık. Burada loop döngüm var. Sürekli dönmesi için. Yani sürekli olarak çalışması için. Burada kontrol etmesi gereken buton kontrol ve LED kontrollerim var. Basılı kalıp ona göre LED'lerin yanacak. Buton kontrolde digital read 3 eşit eşit 1. Bu adres satırım şayet buradan basılı kalır, yani eşit eşit 1 demesi zaten elektrik var demek. Basıldığı zaman burada artış butonu aktif. Aynı zamanda bu while döngüsüyle olduğu zaman ben bir kere bastığım zaman sürekli değil de bir kere gözüküp bıraktığım zaman da durması için. Ondan sonra değer alındı ve bu çizgileri çıkartıyor. Oradan sonra sayacı arttırıyor ve bir sonraki LED'e geçmemi sağlıyor. Sayacım 6'dan büyük olduğu zaman sayaç maksimum değere ulaşacak ve en son değeri bize yazacak. Değilse zaten sayaç arttırılıp en son değeri alacak. Buton kontrol metodum böyle. Digital Read 2 azaltma butonu yine aynı şekilde azaltma aktifse azaltma yazacak ve yeni değer alınıp çizgileri koyup sayacımı azaltacak. Sıfırdan aşağı değer gelmemesi içinse böyle bir if komutum var. Sayaç minimum değere ulaştı ve en son en düşük değerimi buraya yazacak. LED kontrollerim ise sayacım sıfırsa Sıfırdan başlayacağım için dördüncüden başlayacak. Çünkü ilk yanması gereken ledim dördüncü pine bağlı olan ledim. I 9'a kadar, yani maksimum 8 olacak. I i'inci yani sıfırıncı low olacak. Yani yanmayacak ilk çalıştırdığım zaman. Eğer 1 olduğu zaman high olacak ve yanacak. Low yazmasının sebebi ise düşürdüğüm zaman 2'den 1'e düşecek. Yani birinci low olacak ve sıfıra düşmüş olacak. Yani hiçbir ledim yanmayacak. İkincide ise 0 ile 1 ile beraber yanacak. Üçüncü ledim ise low olacak. Yani 3'ten 2'ye düşürdüğüm zaman düşürme butonuyla 3 sönecek. 2 ilk ikisi yanmış olacak. Böylelikle hepsini de yakmış oluyoruz. Devrem bu şekilde. Diğer devreme gelecek olursak deney 2 yine aynı GPIO ve LED buton direnç bunlar kullanıldı. Burada ayrıyetten potansiyometrem var. Öncelikle potansiyometre bir diğer adıyla Reostat direnç çeşitlerinden biridir. Potansiyometrenin özelliği kontrol edilebilir direnç olmasıdır. Elektroniğin temel elemanlarından biridir ve kontrol gerektiren devrelerin birçoğunda bulunmaktadır. Sembolü de normal bir direncin üzerine ok eklenmesiyle meydana gelir. Bunun sebebi de diğer direnç değerinin kontrol edilebilirliğini göstermektir. Diğer devreden farklı olarak buton değil de potansiyometremi döndürerek sırasıyla ledleri yakmak. Yok, geri kalan hepsi aynı. Burada da kodlarının çıktısı da istenmişti. İkinci devrem bu şekilde. Power pinlerimden artı ve eksiye bağladım. Buradan hem potansiyometreme artı ve eksisini geldi. Analog pinimden potansiyometreme bağlamam lazım. Çünkü 3 bacaklı. Buraya artı eksi, buraya da analog pin gerekiyor. LED'lerim için yine sırasıyla 4, 5, 6, 7, 8 olarak bağladım. Önce kodlarımı açıklarsam define pot A1, yani A1 potansiyometresi için bu pini atadım. Yine aynı şekilde dizilerle 4'ten 8'e kadar 5 tane pin ayarladım. Az önce buton kontrol vardı. Burada pot kontrol var. Yani potansiyometrenin kontrol edilmesi. Yani potansiyometrenin değerine göre ledler yanacak. Burada sinyal gelecek. Sinyale göre led yanacak. LED kontrolde. Bunun değeri buna göre sinyal gönderecek LED kontrolü. Count değerime göre ise ledler sırasıyla yanacak. Prev count da bir önceki değer. Yine aynı şekilde bir kez çalışacak olan setup metodum. Yine aynı şekilde input outputlar bir kere tanımlı. Haberleşme kodum.
Void loop ile pot kontrol ve LED kontrolü sürekli çalıştırılmasını sağlayacağım. Ve pot kontrol, potansiyometrem kontrolü analog read'den gelen pot parametresiyle, yani buradaki parametremle count'uma map edecek. Burada potansiyel value yukarıda tanımladık. Burada 0 olarak ilk başta tanımladık. Potansiyometre 0 ile 1023 arası değer alacak. Bu 0 ile 1023 değerini 0 ve 5'e, 0 ve 5 aralığına parçalayacağız. Yani 0 ve 1023 aralığını eşit bir şekilde 5'e bölmüş olacağız. Böylelikle her bir led buna göre yanabilecek. Bir önceki değerim count'a eşit değilse bu potansiyometrem değerini yazdıracak. Sayaç değerimi de count'la yazdırmış olacağım. Yine bunları ayırmak için benim çizgilerim var. Prev count'la da önceki değere eski, yani değerimi önceki değere atamış oldum. Bu benim potansiyel kontrol metodum. Sonra LED kontrollerim var. Count'um sıfırla başlayacak. Hiçbir LED'imin yanmaması için count sayısına göre LED'ler yanacak. Bu for döngüsüyle belirlenecek. Digital write, dijital pinlerime bağlı olduğu için LED'ler bu komutla LED'lerimi yakacağım. For döngüsüne gelen i parametresiyle önce 0 olduğu için low, yani yanmayacak. Else if, eğer count'um 1 ise, yani ilk LED'im bir sinyali gelirse bu sefer ben ilk LED'imi yakmış olacağım. Burada da düşürmek için potansiyometre düştüğü için i low olarak bir önceki, yani bir sonraki ya, sönmüş olacak. Sırasıyla count 2, 3, 4 olarak bunlar for döngüsüyle yanacak ve düşürürken de buradaki write komutuyla düşürülmüş olacak. Test edecek olursak şu ben bir kenara alırsam, bir dakika, biraz sola kaydıracağım. Simülasyonu başlatalım. Monitörümüzü açalım. Şu an en sonda olduğu için 5 değerim de yandı. 5 LED'im de yanmış oldu. Potansiyel değerim 1023. Bunu ben yavaş yavaş kısarsam sağda aşağı değerler gözüküyor. Değerler arasına göre LED'ler sönüyor şu an. Aynı şekilde arttıracak olursak potansiyometre değerine göre sayaç değerlerim de artıyor ve böylelikle LED'lerim de yanmış oluyor. Kodlarım ve Arduino'm bu şekilde. Ödevimiz de buraya kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.